Gurbeti özledim. Önsöz. Kendi gurbetindeki şair Veysel Turgut. Türk milli vezni hece Asya bozkırlarından Anadolu'ya doğru kimi zaman sessiz ve sakin akan bir dere, kimi zaman çağıldayarak coşan bir ırmak ama mutlaka dupduru akan bir gönül ölçüsü olarak gelmiştir. Veysel Turgut, hece geleneğini günümüzdeki temsilcilerindendir. Bal yapmaya dönen arı gibi çiçek çiçek gezen TURGUT'un zengin denilebilecek bir şiir coğrafyası var. Orhun Irmağı'ndan Drama Köprüsü'ne kadar büyük Türk coğrafyasının tamamı onun şiir sağdığı muazzam iklimi oluşturuyor. Tabii olarak şiirinin merkez üssü Anadolu şiirinin önemli bir kısmı muhteva olarak da Türklük bilinci ve milliyetçilik ekseninde yoğunlaşıyor. Şair Veysel TURGUT'u ilk şiir kitabından dolayı kutluyor, şiir atölyesinde başarılı çalışmalar diliyorum. Profesör Doktor Mehmet Fatih KÖKSAL. Bu şiir kitabımı rahmetli babam Ziya Turgut ve rahmetli anam Meryem TURGUT'un hatıralarına ithaf ediyorum. Arka kapak. İçinde duygu yoksa, içinde sevgi yoksa dizelerin ne anlamı olabilir? Bir derdi, bir haykırışı dile getirmiyorsa dörtlükler niye yazılsın ki? Bir aşkı, bir sevdayı, bir özlemi anlatmıyorsa kalemler mürekkeplerini niye kağıt üzerine döksünler? Herkesin sılaya hasret kaldığı bir gerçektir. Oysa ben gurbeti özledim yıllar yılı. Bu öyle bir gurbet ki hiç gitmediğim, hiç görmediğim ama özlemiyle tutuşup yandığım yerler. Oralarda birinin ayağına diken batsa, burada benim gönlüm kan ağlar. Benim gurbetimde Ürümçi var, Kırım var, Kerkük var, Gümülcine var, Kırcaali var, Girit var, Mekke var ve bayrağımın üzerindeki üç hilalin temsil ettiği üç kıta var. Yıllarca benim olup da şimdi gurbet olan bir coğrafyadır benim özlemim. Gurbeti özledim. Herkesin gönlünde sıla hasreti. Gurbeti özledim, sorma ay balam. Her gün bir mekanda gönül sohbeti. Gurbeti özledim, sorma ay balam.